Sağ tarafına verse 3 olacak.
Evet. Bak Ahmet Kutucu Icardi'nin attığı golde ne güzel çevirdi.
Evet, çevirdi.
Vurmadı, yanılttı savunmayı.
Evet.
Herkes dağıldı o pasta.
Evet.
Muhteşem bir asisti. Ama Barış Ahmet'e aynısını yapmadı.
Çok güzel bir asist. Yapmadı.
O da şey istedi herhalde. Şu ilk maçımda bir gol atayım da bir barışayım.
Olmaz. Daha fazla büyürsün abi, ver. Ya bu şeyden kurtulmaları lazım. Bak Yunus'la tartıştılar şeyle.
Osimhen'le.
Osimhen'le bile. Ya bilmiyorum işte bir yerde bir yerde ama bu öyle değil. Yarın Frankfurt'la oynayacaksın. Belki de iki pozisyona gireceksin. Vereceksin.
Tabii.
Ama şu var. Bu Galatasaray, bugünkü Galatasaray iyi değil. Yani bakmayın seyirciler, hani maçı seyretmediyseniz Galatasaray için ne diyorsunuz derseniz özetim bu Galatasaray, bu akşam Galatasaray iyi değil. İnşallah Frankfurt'ta böyle olmaz.
İnşallah.
Başka bir Galatasaray seyrederiz. Bugünkü Galatasaray iyi değil. Aldanmayın. Çünkü Eyüp hiç iyi değil.
Evet.
Onu da bir söyleyeyim.
Zaten hocam Galatasaray ve Fenerbahçe ile oynayan takımların ne kadar kötü olduğu bayağı bir ortaya çıkıyor. Yani öyle bir dengesizlik var ki çok keyifsiz, kafa kafaya olmayan, kesin yani %95 diğer tarafın kazanacağı bir maç oluyor artık lig.
Eyüp'ün kalecisi iyi görüntü verdi.
Evet. Hocam kaça aldılar biliyor musun onu?
Kaça?
50 bin euro. Berke gitti ya. Lille gitti Fransa'ya. Bu kaleciyi 50 bin euroya aldılar. Yanlış hatırlamıyorsam değil mi Tolga? Yani evet. Kiralama bedeli 50 bin euro. Satın alma bedeli de 440 bin euroymuş.